Geç. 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 Ne oluyor lan? İçeri, içeri.
Dön aynen dön.
Oğlum istediğini veriyorsunuz ya.
Oğlum ne oluyor lan? Abi alıyor vuruyor.
Hadi atabiliyor musun? Göreyim hadi. Çık sen. Git soyun çık. Anahtar kimde abi?
Hocam.
Git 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 soyun.
Sakin olacaksınız. Hocam sen gel.
Hocam. Atabiliyorsan at.
Hocam uyarıyor hocam. Ali git sen. Git soyun.
Bir şey yapmıyorum ki ben. Bir şey mi? Ben oyuncumu kurtarıyorum ya. Oyuncumu da kurtarmıyorum ben arkadaş. Müdahale etmiyorum ben ya.
Ben vurmadım. Ulan ben de Isparta'dayım. Dokuzu çağır. Onu bulacağım Isparta'da.
Alo.
Sus Isparta'da. Sus. Sus. Ben de Isparta'dayım.
Sus alo.
Evet şurayı komple arındır şurayı. Geç içeri.
Alın içeri.
Arındır şurayı. Arındır. Herkes dışarı.
Yabancıları çıkartın buradan.
Çık dışarıya.
Yabancıları çıkartın.
Çık çık çık. Çık. Çıkar otobüsünü.
Yabancıları çıkarın buradan.
Hocam. Şunları alır mısınız ya şuradan lütfen? Alır mısınız ya?
Alıyorum ya. Hangi birisine hakim olayım? Hangi Hangi birisine hakim olayım?
Hocam sen geliyorsun ortam hocam.
Allah Allah. Ya benden kimse yok burada ya.
Aslanım sen bize hakim olmayacaksın, sesin kesecek. Sen sesini kes.
Ne diyorsun sen bana?
Hakim olmayacak.
Ne diyorsun sen bana?
Ha.
Ne diyor?
Sen kes kes.
Ne diyor? Telefon açtın onu mu yapmadın? Onu mu diyorsun? Telefon açtın onu yapmadın onu mu diyorsun?
Sen sesini Sen adam olsan onu yapar.
Telefon açtın bana değil mi? Ne yapacağım? Mecbur muyum yapmaya?
Bağırma. Çık.
Dışarıya alıyorsunuz. İdareciyim ben. Ben idareciyim.
Çek bin arabaya.
Ben idareciyim. Ben atamazsın.
Arabaya bin. Arabayı çalıştır.
Tabii telefonda yapmadın dediğini değil mi? Yapmadın değil mi telefonda?
Bin arabaya.
Git. Git.
Hiçbir sinir kalmıyor burada.
Dışarı. Dışarı çıkar. Aç şu kapıyı.
Otobüs dışarı aldım arkadaşlar.